Merhaba dostlarım. Bu elimizdeki ürün Corsair'ın DDR4 Vengeance RGB RS model RAM'i. Özelliklerine gelecek olursak 2x8 GB, toplamda 16 GB, 3600 MHz hızında. Şöyle bir kutusunu açalım. Tasarımına bakalım. Tasarımı bu şekilde dostlarım. Üst taraf RGB bölümü. İstediğiniz gibi ışıklandırma modunda kullanabiliyorsunuz. Şimdi dilerseniz bir de görüntüsüne bakalım. Dostlarım, RAM'lerimizin görüntüsü bu şekilde. Az önce de bahsettiğim gibi RGB aydınlatma bölümünü istediğiniz tarzda bir şekilde renklerini değiştirebilirsiniz. Corsair'in kendi web sitesinde bulunan program sayesinde. Bu tarz inceleme videolar için destek olursanız sevinirim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.